Arkadaşlar merhaba, bugün Skoda A V K'e geldik. Bana izin verdiler bu videoyu çekmem için. Yeni Octavia bugün geldi. Ben de hemen koşa koşa geldim çekmek için. Umarım beğenirsiniz. Ee, hemen hızlıca bir çekimini yaptık. Elektrik verdik azıcık. Ne var ne yok gördük. Bu da Onur'un aracı. Bunu da bugün teslim altına aldık. Oradan geliyor şu an böyle bayağı bir aksiyonlu gün oldu. Umarım beğenirsiniz. Lütfen arkadaşlar kanala abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın bu tür emeklere karşılık olarak. Sadece bu lazım yani bize, bizi motive ediyor. Bizi motive ediyor. Umarım beğenirsiniz. Onur'un aracının satın alma videosu da yakında kanalda olacak. Onu da izlersiniz. Şimdi görüşürüz. İncelemeye geçelim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ülkemizde çokça beklenen Octavia'nın videosunu çekmek için A V K Otomotiv'e geldim. İzin verdikleri için de bu arada çok teşekkür ederim. Tekstilkent'teki A V K'ten siz de gelip bu araca bakabilirsiniz. Bir şu araç var ileride mavi. Bir de bu var ama bunun anahtarları var şu an. O yüzden buna bakacağız. Anahtarlar şöyle. Ya ben bu aracı çok bekliyordum çünkü yeni Golf de buna çok benzeyecek. İçi dışı yani çok benziyor. Anahtar zaten aynısı olacak. Şöyle bir ışıklarını açayım. Bakar mısınız şu ışıklar? Şurası çok şık. Onları bir farlarını açar mısın? Anahtarı böyle arkadaşlar. Piyano bilek. Çok şık ve çok güzel bir anahtar. <laughs> Açamadım. Yandı değil mi? Dur bakalım. Bas oralara. Açılmıyor.
Üç tane tuş var. Başka tuş yok.
<laughs> Bakayım gel. Bakabilir miyim?
Bak ya, nasıl açıldı?
Ee, şöyle bir elektrik verelim önce. İçi çok güzelmiş ya. Şu an ilk defa biniyorum arkadaşlar sizle beraber.
Nasıl açtın?
Elektrik verdim.
Ha.
Of çok şıkmış ya. Kapıyı kapa istersen bağırmasın. Bakar mısınız şuna? Kamera ne kadar çekebilir ama bilmiyorum ama bayağı iyiymiş. Sonunda da fiyatları göstereceğim arkadaşlar size. Aracını çektikten sonra sonunda artık <laughs> opsiyonların hepsini göstereceğim size. Arkadaşlar size donanımlarından şöyle ufak ufak bir bahsedeyim. Elite ve Premium olarak gelecek arkadaşlar bu araç. Yani öyle geliyor. Şu an bu bir beş ve bir sıfır. Elektrik motoruyla destekli bir motor var arkadaşlar bunda. Ee, gerekli durumlarda motoru kapatıyor ve elektrikle devam ediyorsunuz. Kendi kendine şarj etme özelliği var. Özelliklerinden şöyle bahsedeyim. Shift by wire şanzıman var. İki kollu F bir şanzıman özellikle direksiyon var. Bu giriş modelinde, Elite modelinde. Otomatik kararan dikiz aynası, çift bölgeli klima, anahtarsız çalıştırma. sekiz inç multimedya ekranı, Smart Link, elektrik el, elektrikli el freni, ön kol dayama ünitesi, dokuz, sekiz tane hoparlör var ve hız sabitleyici ve sınırlayıcı da bu araçta arkadaşlar var. Şöyle etrafına dönerken göstereyim size isterseniz. Bu giriş e, yok, bu premium. Bunda neler var onlardan bahsedeyim. Ha, bu en dolusu. Premium'da neler var? Otomatik katlanan yan aynalar var. Ön park sensörleri var. Dinamik arka ledler var. Krom cam çerçevesi. Karartılmış arka camlar. O yedi inç de üzerinde jantlar var ama bunda opsiyon var. Onların hepsini göstereceğim. Bir de içinde de e, anahtarsız giriş sistemi var. Anahtar çalıştırma Evet. Anahtarsız çalıştırma var ama anahtarsız giriş Premium'da geliyor. Ee, arka kol dayama Premium'da geliyor. Bel destek ayarlı ön koltuk Premium'da geliyor. Yükseklik ayarlı yolcu koltuğu. on inç Bolero ses sistemi geliyormuş. Bak bu çok iyiymiş ya. Kablosuz CarPlay ve on nokta yirmi beş inç dijital gösterge paneli de bu donanımda geliyor. Şöyle biraz da aracı.
Süper ya bu.
Evet, Superb gibi olmuş. Şu anahtarın içinden alayım. Bana emanet edildi çünkü. Devam edelim, şöyle etrafına dolaşalım. Önce bir bakalım şu donanımlarına falan bir. Yeni Octavia Premium bir beş E-Tech yüz elli beygir. Bir motor kaputunu açar mısın? Elektrik motoru bakın ne farkı var. Ben de bir beş Golf var arkadaşlar bildiğiniz üzere. Ne fark var ne fark yok. Görmek istiyorum. Fiyatlar şu. dört yüz altmış bir bin lira şu fiyat. Yani standart opsiyonlar, standart aksesuarlar. Şunlar da üzerindeki opsiyonlarmış bakalım. Büyülü siyah, siyah döşeme, yarı deri döşeme. Sen aç şeyi orayı. Konfor paketi var. Elektrikli bagaj kapağı, elektrikli yolcu koltuğu.
Bu arabası
Çocuk kilidi yani. on sekiz inç jantlar varmış arkadaşlar üzerinde. Jantlar ne kadarmış? üç bin lira mı bin lira mı öyle bir şey. Full L E D ön matrix farlar varmış bakın. Full L E D geliyormuş. Onlar hepsi opsiyon. Burayı durdurup isterseniz siz de bakabilirsiniz. Head-up display falan da var bu araçta. Şöyle opsiyonları durdurup şuradan bakabilirsiniz. Motora bakalım. Motor benimkiyle aynı değil mi?
Bak elektriğe bak.
Nerede? Ha, orada mı?
Elektriğe orası.
Benimkiyle çok benziyor. Çok, yani neredeyse aynı, sadece işte bir ek elektrik motoru var.
Var mı değişen bir şey?
Şurasında kaplama var. Ve sıcacık, daha yeni gelmiş sanırım. Amortisörlü olması çok güzel bakın ya. Şöyle amortisörlü olması çok iyi değil mi? Bayağı iyi.
Bayağı iyi. Ya şimdi sen bu kaputu bir dakika. Bir de çift teması. Sen bu kaputu kaldıramazsın.
Bir de yani gerek yok.
Çok ağır.
Premium yani. Bir, biraz sert bırak. Aynen. Bas ben arkadaşlar. Basınca oralar yamuluyor. Bu da aklınıza bilgi olsun. Jantları şöyle göstereyim yandan. Bakın bu kromlar falan da premium'da geliyor. Pirelli'nin jantları varmış üzerine on sekiz inç. Şu şekilde güzel bir jant lastik kombinasyonu. Ya Superb gibi duruyor bayağı araç. Benim çok hoşuma gitti. Renk olarak da şöyle simli bir rengi var. Opsiyonlarda bahsettiğim. Simli renk bunda da var. Arkadan böyle görünüyor. Arkadan hafif bir fokusumsu duruyor ama. Bu artık Skoda'nın yeni yüzü. Diğer araçlarında da bu arka stop grubunu kullanıyor. Bakın şurada E-Tech ibaresi var. Sadece elektrik benzinli motorlarla geliyor arkadaşlar. Dizel motoru bu aracın yok. Bagajını gösterelim mi?
Dur Furkan Bey, ben bagajını açalım.
Tabii aç bagajı hemen. <laughs> Elektrikli bu da opsiyon. Ama güzel.
Bir dakika. Şuraya çek. Uzan.
Neyi?
Etek.
E-Tech evet, çektim oraları.
Etek bak.
Bagaj bayağı büyük. Sınıfın, sınıfın en iyisi.
Ben geçen gün bir video gördüm.
Aha.
Şuralar şimdi böyle, böyle boş ya buralar.
Evet.
Buraya bas düşüyorlar.
Hmm. Ama bu araçta bunda ama zaten sistemi de var opsiyon.
Yerde kaplamıyor. Ha, örnek veriyorum yani. Bunun önce kasasındaki aynı aynı dizayn ya.
Aha, anladım. Bagaj bayağı büyük. Şöyle uzaktan bakın.
Sesleme yapıyorlar.
Kapat istersen bir. Şöyle çekeyim. Bayağı bayağı büyük. İçine geçelim bir Onur'la. İçi çok iyi ya. Gel yanına istersen.
Yani
Anahtarsız giriş çalıştırma var. Bu pakette geliyor. Ya için niye heyecanlıyım biliyor musun? Yeni artık Golf de böyle gelecek ya. Golf'ü biliyorsun, bekliyoruz.
Ah, bunda elektrik yokmuş. Oha, ekrana bak.
Şöyle kapatalım. Ekran bunlar Premium donanımda geliyor arkadaşlar. on nokta yirmi beş inç. Şu dijital gösterge de var.
Abi çok iyi olmuş ya.
Değil mi?
Yemin ederim mükemmel olmuş. Ben işte şu bak.
Şu vites çok güzel.
Kalite.
Evet. Işıklarını açalım bir.
Geriye baksana.
Vay, çok iyi ya şu ışıklar falan.
Oo, start stop.
Start stop'u var. Yandan başlayalım.
Sport ya bu araba. Sport ya.
Evet evet. Farları, stoplarını falan, farlarını işte sisleri misleri buradan açıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle dokunarak. Aa, şöyle dokunuyorum. Vay, geçişler şöyle. Yanlardan başlayalım arkadaşlar. Buralar yumuşacık. Burada çok güzel bir krom kaplama var ve bayağı güzel bir desen vermişler. Bu çok hoşuma gitti. Burada ses sisteminin yerleri var, kolonları var şu altlarda. Aa, buraları da kaplamışlar. Güzel olmuş bak. Bunu güzel olmuş.
Yapmışlar mı onu? Helal olsun.
Evet. Golfe gerek yok artık ya. <laughs> Buralar yumuşacık deri.
Bence olmaz. Baksana otomatik park var.
Buralar da deri.
Bu aracı ne kadar? Fiyatı ne kadar bu?
dört yüz. Çektim şeyde. Ne eksik bunda? Sunroof. Değil mi? Bir sunroof yok.
Bence büyük eksik. Şimdi bak sen her şeyi koymuşsun arabaya. Her şey var arabada ama sunroof'un yok.
Hı hı. Ambiyans aydınlatma falan var mı? Gelin onlara da bakalım. Hazır anaht- anahtarımız varken.
Sanmıyorum.
Bakalım değil mi? İnceleyelim. Bakın şu şurayı çekeyim. Bunların etrafı da ışıklı hafifi. Dokununca mı açılıyor? Yoksa?
Kapatılmış. Bunlar şöyle kanka. Büyük ihtimal.
<laughs> Açamadık. Ha, şöyle dokununca değil mi?
Yok.
Neyse tamam, açılmasın. Şöyle bir ben şeye bakmak istiyorum. Menüye bakmak istiyorum. Şuradan açılıyor menü. Ya şu an araç koruma modunda olduğu için muhtemelen hiçbirini açmıyor ya. Keşke olsaydı.
Büyük ihtimal. Ama ekran bir kalitesini görmek isterdim ya.
Ben de görmek isterdim.
Şu yani elimi düşünün.
Hı hı.
Ya da bir anahtar düşünün ya. Araba anahtarı. Bu da büyük yani. Bir Ege anahtarı. Şuna bakın. Yanındaki farkına bakın.
Ekran bayağı iyi. Şöyle dijital gösterge de göstereyim arkadaşlar.
Abi detayı çek.
Hangisine? İki tane Type-C ve kablosuz.
Hayır. Işık.
Işıkları var, bir de kablosuz şarjı var.
Mesela gece bak sen flash kapattınız ben. Gece mesela ben arayamıyorum böyle. Direkt tık buluyorsun.
Evet.
Şuraya çeksene.
Çok iyi. Şu çok iyi ya. Bayıldım buna. Park da var. Burayı çok güzel kurtarmışlar. Artık yeni dizayn. Oto, Oto hold var.
Hak ediyor ya.
Buraların malzemesi çok iyi. Bakın şuralarda üzerine sanki elmasımsı gibi bir şeyler var.
Pırlanta. Hak ediyor ya.
Buralarda kapalı. Ben çok beğendim.
Bence hak ediyor.
Hani Golf yerine mesela yeni Golf yerine bunu alırım yani alsam. Direksiyon üzerinden şöyle bakalım arkadaşlar. Direksiyon üzerinde burada işte menü tuşları, ses açma kapatma burada. Ve ses açma kapatma şöyle. Çok güzel bu. Aa, böyle olması lazım ya.
Ve basmalı.
Basınca da mute'e geçiyor. Kısa ekran bayağı iyi.
Ama ekran çok iyi. Ekran çek şimdi. Ekran çek.
Hı hı.
Ve Skoda'ya görüşürüz Octavia.
<laughs> Elektrik ver be.
Bekle bir animasyon bitsin.
Bitti. Bastığım zaman hiçbir şey yok.
Çok iyi ama ekran. Kalite olarak da çok iyi değil mi?
Bayağı iyi. Şu an bütün ekran kısık gibi geliyor bana biraz.
Buradan
Daha canlı olabilir.
şeyler var ya. Arızalar, arıza şeyler yanıyor. Araç daha bugün geldiği için.
Aa, aa bak. Şurası çek torpidoya.
Hı.
Şurası kaplı değil.
İçi mi kaplı?
İç, içi kaplı da buralarda değil.
Ve keşke L E D olsaymış. Ambiyans bu araçta vardır ya değil mi? Onur şu çok güzel değil mi ya? Baksana.
Evet, kumaş. Üstüne bak.
Üstler de yumuşacık ve çok yumuşak.
Oo, yakın çek. Aradaki farka bak.
Keşke ambiyansa bakabilseydik.
Elektriğe bak.
Şu elektriği verebilseydik de. Her yer dokunmatik açamıyoruz hiçbir şey. Bak şuradan burayı değiştirdim ben az önce. Menüleri. Bakayım. Bak.
En iyisi o. Bence.
Değil mi?
Hı hı.
Bu şekilde bir göstergesi var arkadaşlar. Şuradan bakabilirsiniz. Böyle bir gösterge tablosu var. Onun haricinde direksiyon iki kollu. Çok da şık bir direksiyon. Bence çok güzel. Derisi falan harika. Bak şuralara detay koymuşlar.
Tırtık.
Evet, tırtıklı tırtıklı. Ya arabaya çok özenmişler. Şuna bittim zaten şuralara.
Kumaş ya.
Ama koymuşlar yani. Koymasa da koymayabilir yani.
Düz yapabiliriz.
Swarovski gibi aynası var arkadaşlar bakın. Böyle normal kesim her tarafı ve hiçbir çerçevesi yok. Buralarda L E D'dir büyük ihtimal. L E D tabii ki de. Onun haricinde burada bir saklama alanı var ve içi, bunda kaplı.
Kaplı mı?
Yanlar gibi.
Premium işte lan, premium.
Premium, hakikaten premium olmuş. Buralara var. Ayar var. Asistanlar var.
Bak ekran açılmıyor.
Climate.
Gerçekten açılmıyor ya.
Keşke açılsa değil mi?
Hiçbir türlü açılmıyor. Yok, açamazsın. Aa bak artı eksi saçma konu.
Evet.
Şöyle mi acaba? Ya da böyle mi?
Evet öyledir. Böyledir. Şöyle. Golf'te falan da böyle.
Bayağı, ya da şurada böyle nokta nokta mesela ee, MacBook Pro'lardaki gibi.
Hı hı.
Basıp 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 oluyor mu?
Olabilir. Ya açabilsek açamıyoruz. Şöyle çalıştırıyorum ama yok ha, açılmıyor hiçbir şekilde.
Frene basıyor musun?
Frene basarsam motor çalışacak. O yüzden basmak, basmak istemiyorum işte o yüzden.
O zaman açılacak ama.
Gözlüklü de var.
Bir frene bas bakayım.
Frene basmayayım şimdi ya.
Motor sıcak zaten. Çalışmış önceden.
Aa, selamlama da yapıyor.
Ekran geldi.
Ekran geldi. Kız şöyle bir şeyini, klimasını. Hiç şey. <laughs> Klima nerede?
<laughs>
<laughs> Kapatayım ya. Skoda yazısı var.
Evet.
Geldi gitti.
Gitti. Büyük ihtimal akışı az. O da olabilir.
Evet ya şey koruma modunda.
Kendi
Bir arkaya bakalım arkadaşlar, sonra bitirelim.
bence de.
Şöyle bakalım. Elektrikli koltuklar da var.
Kapıdaki detaylar çeksene.
Kapıdaki neyi? Kapıdaki desenler evet. Şuralar falan çok iyi. Ve deri ya. Çok güzelmiş. Bakın ses sisteminin kolonları orada. Yanında elektrikli ve hafızalı koltuklar. Arkayı da şöyle göstereyim. Bakın buralar sert normal. Krom kaplamışlar. Şuralar falan çok güzel ve burası deri. Bayağı iyi ya. Koltuklar da deri. Deri, deri ve kumaş. Keşke şurada alakantara olsaydı. Çok güzel olurmuş. Bakın arkadaşlar burada yerler var. Şunun altta bir tane telefon koyma yeri var. İklimlendirme de var. Vay be, çok güzel olmuş bu araba. Aşırı hoşuma gitti.
Arkada kol dayaması da var. Bu da premium'da geliyor. Birazcık zor çıkıyor ama ipi falan yok. Şöyle bakın isterseniz. Şuradan da bardaklıkları açabiliyorsunuz. Bagaja ulaşım da buradan var. Karanlık bir ortamdayız. O yüzden flash çekiyorum. Kusura bakmayın. Böyle bir araç olmuş. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Arkaların falan kalitesi çok iyi. Derinin falan da bayağı yumuşak. Krom kaplı buralar bakın. Çok güzel. Evet. Ee, direkt şey koltukların şekli de çok iyi. Sanki R S'miş gibi duruyor böyle. Bakar mısınız kapalıklar falan. Bayağı bayağı iyi. Arka görüş sanki birazcık dar gibi şöyle arkadan bakınca. Onun haricinde bir fark yok. Arkadaşlar bugün geldi araç. Ee, şöyle ben hemen ufak bir incelemesini yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen bana abone olmak, lütfen bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Sevinirim. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıklı günler.